G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'ı ağırlıyoruz. Kudret Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Harika Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek enflasyon verisi öncesi piyasa hareketlerini takip ediyoruz. İsterseniz küresel piyasalardan başlayalım. Oradan yurt içine doğru bir geçiş yaparız. Küresel piyasalarda bu önemli veri öncesindeki hareketleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Son dönemde özellikle enflasyon ve büyüme teması oldukça popüler bir e, ekonomik gösterge konusu oldu. Nitekim geçtiğimiz hafta istihdam piyasası verileriyle birlikte Amerikan Merkez Bankası özellikle Eylül toplantısında elli baz puan faiz artışı beklentisini yetmiş beşe çekmiş oldu. Son dönemde istihdam piyasasındaki iyimser sonuçlar özellikle resesyon konusunun biraz daha Amerikan yetkilileri tarafından hafife alındığı senaryosu ağırlık kazandığı için borsa endekslerinde yukarı yönlü bir reaksiyon beklentisi de oluşmuş oldu. Her ne kadar enflasyonla mücadele konusunda Fed faiz silahını arttırmaya devam edecek olsa da piyasa beklentisi doğrultusunda hareket edeceği için otomatik olarak burada borsa endeksleri çok ciddi bir şekilde negatif etkilenmiyor. İşin resesyon konusunda istihdam piyasasının moral bozmuyor olması borsa tarafında yukarı yönlü reaksiyonları hızlandırıyor ve şu anki iyimserlik borsayı yukarı çekiyor. Tabii e, Cuma günkü istihdam verileri sonrasında bugün e, artık Amerika'dan gelecek enflasyon verilerine odaklanacak. Yani bugün dediğim e, yarın tü-, tüketici fiyat endeksi, Perşembe günde üretici fiyat endeksi ama ana odaklanacağımız konu Amerika'daki tüketici enflasyonu rakamı. Burada zirveyi görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Bu da ister istemez Chicago Ticaret Borsası vadeli tahminlerde, e, Fed'in bundan sonraki süreçteki faiz tahminlerini yorumlayabilmemiz açısından da önemli olacaktır. Global taraftaki özellikle borsa fiyatlama davranışları da keza benchmark S and P beş yüz endeksi dört bin yüz üzerinde kalmayı başarabilecek mi hususu bizim tarafımızı da dikkatle takip etmemizi, e, sağlayacak. Çünkü biz de iki bin sekiz yüz puan seviyesini bugün itibariyle geçebilmiş değiliz. Orada da bir doygunluk var, bir geri çekilme ihtimali gündemi meşgul edebilir.
Ee, peki isterseniz buradan e, madem BIST'e geçiş yaptık buradan devam edelim. Şu an tüm zamanların e, en yüksek kapanışını gerçekleştirdi ve tarihi zirvesini de e, bir yüksek çıtaya çıkardığını görüyoruz bist yüz endeksinde. Ee, yine bugün emtia ve kur yükselişleriyle birlikte ihracatçı satış, e, ihracatçılar ya da dövize endeksli satışları olan e, kur kaynaklı maliyet yükselişlerini satışlarına yansıtabilen şirketlerin performansına yönelik ne beklersiniz bu süreçte?
Tabii bu dönemde özellikle kur tarafındaki yukarı yönlü hareket, işin ihracat boyutu, gelirlerinin özellikle döviz bazlı olup olmaması şirket performansları açısından da önemli olacaktır. Eğer yeni dönemde, e, bu enflasyon döngüsü üzerinde bunu fiyatlara yansıtabilen şirketler ve döviz tarafındaki gelirlerinin olması yeni dönemde bu avantajını da beraberine getirecektir. Ama bunun dışında da tabii ki döviz açık pozisyonu ve, e, fazla ya da açık, e, pozisyonlarına bakarak da şirketlerin, e, mevcut durumlarını incelemek gerekiyor. Ve son dönemde de özellikle, e, bilanço beklentiyle birlikte zaten borsa performanslarında iyimser bir görüntü oluştu. Ama tabii buna da dikkat etmekte fayda var. İşin realize kısımları her daim olacaktır. Ama ana görüntüde hala özellikle, e, önemli şirketler eşliğinde yukarı yönlü reaksiyonların devam ettiğini de söyleyebiliriz.
Evet, güçlü bir bilanço sezonu geçiriyoruz diye değerlendiriliyor. E, bilanço sezonunun ardından e, isterseniz öncelikle bu bilanço sezonunu bir değerlendirelim. Ardından hangi sektörler ön plana çıkabilir bu süreçte bunu da konuşuruz.
Bu çeyrek özellikle bilanço tarafında A'dan Z'ye çoğu şirketin iyimser noktalarda olduğunu görmemize olanak tanıyor. Özellikle son dönemdeki performansıyla bankacılık tarafındaki fiyatlama reaksiyonları gerçekten önemli. Tabii bu çeyrek bu şekilde devam ederken bundan sonraki çeyreklerde büyümeye ilişkin dinamiklerde ne kadar bozulma olacak, e, iyimser bir senaryo yaratabilecek miyiz? Buna da bakmak lazım. Çünkü globalden iç tarafa kadar özellikle imalat ve hizmet P M I verilerinde, satın alma müdürleri endeksi verilerinde, e, daralma eğilimlerini görebilmekteyiz. Avrupa'nın lokomotifi Almanya, Amerika olsun elli eşik bölgesinin altında biraz soru işaretleri yaratabiliyor.
Evet.
Bu anlamda yeni dönem çeyreklik beklentilerde bu anlamdaki o pozitiflik görülebilir mi? Orada biraz soru işaretleri oluşuyor. Yani en iyi performansın olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ama Türkiye'de de şunu da göz ardı etmemek lazım. Özellikle enflasyon teması üzerinde çok fazla durduğumuz için ve enflasyondaki maliyeti fiyatlar üzerine yansıtabilen şirketlerle birlikte yeni dönemde de bu reaksiyon ve yatırımcı talebinin de özellikle enflasyondan korunma senaryosu üzerinde gündemimizi oldukça meşgul edebileceğini söyleyebiliriz. Bu anlamda, e, yeni dönemde, yeni çeyrekte, hatta yılın kalan bölümünde de, e, hikayesi olan şirketler bu anlamda önem arz edecektir. Özellikle bu noktada işte turizm, e, süreci daha iyimser noktalara devam edecekse ulaştırma tarafında, işte bunun tarafında durgunluk konusu eğer eskisi kadar çok fazla konuşulmayacak ve daha iyimser noktalara gidecekse demir çelik sektörü, eğer güvenli liman emtia talepleri üzerinde çok daha fazla etkili olacaksa ve büyümeye ilişkin olumsuz senaryo biraz daha törpülenecekse yine endüstriyel metal ürünleri, keza buna ilişkin şirketler etkisini sürdürmek isteyecektir. Yani biraz daha özellikle yeni gündem maddelerine dikkat etmek ve buna ilişkin sektör şirket araştırmaları yapmak önemli olacaktır. Tabii ki ana odak noktamız yine enflasyon, enerji maliyetleri, gıda fiyatları, bunların hepsini yakinen takip ediyor olacağız.
Evet. Ee, ekranımıza yansıyan son dakikayı da izleyicilerimizle paylaşalım. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yaptığı açıklamaya göre I M F ile bir anlaşma imzalanmış ya da bir program ilişkisine girilmemiştir e, açıklaması var Sayın Nebati'den. Bunu paylaştıktan sonra sorun, e, sorum üzerinden devam edelim isterseniz. En iyi geride kaldı mı acaba, bu senaryoyu konuşuyoruz dediniz. Ee, eğer ki Borsa İstanbul nezdinde en iyi geride kaldıysa yurt içi yatırımcı tasarruflarını nereye yöneltir? Daha geleneksel yatırım araçlarına mı yöneltir? Sizin bu anlamdaki e, öngörünüz nedir acaba?
Tabii her ne kadar işin e, finansal bilanço tarafında en iyi görüntünün gündemimizi şu anda meşgul ediyor olması ve yılın kalan döneminde bu performansı gösteremiyor olması hani şirketlere yatırım yapılmayacak anlamına da gelmemeli. Çünkü baktığımız zaman yurt içi tarafta özellikle ana odak noktamız enflasyon olacaktır ve yatırımcılar enflasyondan korunmak için hangi yatırım araçlarını tercih etme konusunda hala hisse tarafını daha fazla benimseyecektir diye düşünüyorum. Çünkü bir taraftan dolar, altın, bir taraftan mevduat, bir taraftan Eurobond gibi e, farklı ürün gamı söz konusu ama bu ürün gamları içerisinde özellikle hisse yatırımcıların talebini devam ettireceğini söyleyebiliriz. Tabii burada e, hisse ayrışmalarının e, bu yıl içerisinde kalan döneminde de devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani yeni dönemde yine enflasyon teması olacağı için özellikle her şirket değil, temel ve teknik dinamikleriyle fark yaratabilecek, özellikle uzun vadeli konjonktürde şu anda iyi performans oluşturamayan ama hikayesi olup da geleceğe yönelik ışık saçacak e, hisselerin e, değerlendirmesi bu dönemde daha fazla önem arz edecektir. Kısa vadeli dalgalanmalar e, birazcık e, problemler yaratabilir ama eğer biraz orta uzun vadeli konjonktüre bakacak olursak önümüzde çok daha iyimser senaryolar göreceğiz. Bu anlamda portföy e, ağırlıklandırmalara baktığımız zaman da tabii ki içinde altın, döviz, mevduat gibi e, sepet bazlı belli ağırlıklandırmalar olacaktır ama hissenin bu noktada ben biraz daha fazla olacağını söyleyebilirim.
E, peki şirketin hikayesine bakmak gerekir bu dönemde dediniz. E, öne çıkmasını beklediğimiz sektörler hangileri olur e, önümüzdeki süreç için? Sektör bazında, yani hisse ve şirket olarak değil ama sektör olarak bakarsak.
Tabii yine Enflasyon temasını konuşuyorsak tabii ki perakende sektörünü ön planda tutmaya devam edeceğiz. Turizm sektöründeki iyimser senaryolar ulaştırma tarafındaki şirketlerin performansının artmasına devam ediyor. İlaveten eğer bundan sonraki süreçte biz durgunluk konusunu çok fazla telaffuz etmeyeceksek burada demir çelik tarafındaki hisse fiyatlama reaksiyonlarını da ayrı ayrı takip ediyor olacağız. Aslında baktığımız zaman da yine sadece hisse özelinde portföy değerlendirmesi yaptığımız zaman da genel çerçevede çoğu sektörün yine yeni dönemde de performanslı çalışabileceğini, ancak bu sektör içerisinde belli başlı hisselerin öncülüğünde bu hareketlerin gerçekleştirebileceğini söyleyebiliriz. Örnek veriyorum, şu an için Rusya-Ukrayna süreci, Amerika-Tayvan-Çin sürecini konuşuyoruz ve petrol fiyatlama dinamiklerinde önemli bir bölgeye geldik. W T I ve Brent petrolün gelmiş olduğu bölge ve yapmış olduğu dip çok önemli. Eğer buradan sonra yukarı yönlü reaksiyonlar e, sergileyecekse ve eski zirvelerine doğru yeni bir hareket oluşturacaksa burada özellikle petrol dinamiklerinin üzerine konuştuğumuz çok önemli şirketlerin de yeni dönem yuk- yukarı yönlü performanslara da dikkat çekmek isterim. Yani global gelişmeler, güncel gelişmeler ve bu güncel gelişmelerle birlikte en fazla etkilenebilecek şirketlerin bu anlamda e, incelenmesi, sektörlerin incelenmesi, e, yatırımcının risk planlamasını doğru yönetebilmesi açısından kritik bir önem arz ediyor diyebiliriz.
Peki biz yayına girmeden hemen önce son dakika olarak geçen haberi de paylaşalım sizlerle. yedi yüz üç baz puana kadar geriledi Türkiye'nin beş yıllık risk primi C D S ve bu otuz Mayıs'tan bu yana da görülen en düşük seviye olarak kaydedildi. Burası aslında son derece zaten volatil hareketler sergileyen bir alan. Dolayısıyla buradaki hareketin düşüş eğiliminin devamı gelir mi gelmez mi bunu kestirmek çok kolay olmayabilir ama siz nasıl yorumlarsınız buradaki geri çekilmeyi?
Evet, son dönemde gerçekten dikkat çeken bir görüntü var. Ülke risk primi beş yıllık C D S puanımızın şu an için gelmiş olduğu iyimserlik dikkat çekiyor. Tabii bunun arka planında özellikle Türkiye-Rusya dirsek teması, Rusya'nın özellikle bu noktada e, nükleer e, tesisle birlikte Türkiye'ye yapabileceği ödeme tarzındaki haber akışları oldukça popülerlik kazandı. Çünkü kur tarafına baktığımızda öyle çok ciddi bir aşağı yönlü hareketlilik yok. E, makro politikalarda çok önemli bir değişim yok. E, biraz önce ne, Sayın Nebati'nin de açıkladığı gibi I M F ile alakalı herhangi bir anlaşma ya da görüşme tarzında bir süreç yok. Ama C D S tarafına baktığımız zaman da kötünün iyisi bir performans sergilediğini çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Yeni dönemde özellikle bu iyimserlik devam edebilme ihtimali var ama bununla yanı sıra özellikle ekonomi politikası çerçevesinde hani bilinen e, ve C D S'i aşağı yönlü çekebilecek çok fazla detaylandırmalar yok. Bu anlamda gerek ekonomi yönetimi tarafından gerekse hükümet tarafından gelebilecek açıklamalar, ülkeler arası ilişkiler, özellikle Rusya, e, Türkiye arasındaki ilişkiler sonrasında Amerika tarafından farklı açıklamalar gelmeye başladı. Buradaki sürecin yönetilmesi ve gelecek, verilecek mesajlar yeni dönemde işin siyasi tarafında da önem arz edecek. C D S de bu anlamda, e, burayı bir, e, düşüşler devam edecek yoksa burayı bir dip kabul edip tekrar en kötü performansına ulaşacak mı? Bunları da takip etmek gerektiğini söyleyebiliriz.
Evet, e, tekrar aktaralım Sayın Bakan Nebati'nin sosyal medya hesabı Twitter üzerinden yaptığı açıklamayı. Dün bir canlı yayında dile getirilmiş iddialara ilişkin açıklama yaptı Sayın Bakan. Ee, burada I M F'le bu konuda yapılmış bir anlaşma yok dedi. E, altı buçuk milyar dolar borç alındığı iddialarına ilişkin I M F'le bu konuda yapılmış bir, imzalanmış bir anlaşma yok. E, program ilişkisine de girilmemiştir. Bu imkan tüm üye ülkelerin kullanımına açılmış bir kaynaktır. Türkiye'nin I M F'ten borç aldığına ilişkin açıklamalar gerçek dışıdır açıklamasını yapmış. E, çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız ve katkılarınız için. G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'ı ağırladık programımızda. Kısa bir reklama gidiyoruz.